Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Rüzgarlı, hafif de bulutlu bir İstanbul sabahından herkese merhabalar, hayırlı işler, bol kazançlar. Hemen arkamda Ford Custom var arkadaşlar. Ee, bu müşterimiz devamlı gidiyor, orijinal parçaları alıyor, geliyor, biz de takıyoruz. Niye takmayalım ki? El emeğimizi, her şeyimizi alıyoruz. Tamirciyiz sonuçta, yapmamız gerekiyor. Ben her şeyin orijinaline yanayım. Varsa gücü olan orijinalini alsın gelsin, ben takayım. Müşterilerime hep öyle söylüyorum. Yani bazı insanlar parça kazanacak diye, para, parçadan para kazanacak diye dandik parçaları arabalara döşüyorlar. Arabanın orijinalliği tamamen lakayt bir şekilde langur lungur oluyor. Her yerinden ses geliyor. Ford Custom. Yağ çubuğunu çektim. Yağ kapağını açtım. Neden? Çünkü yağ iyice süzülsün diye. F M'ye e, Ford'un kendi yağı arkadaşlar. Ford onaylı. Şöyle göstereyim size. Ford'un kendi onayı var. Ford Otosan'ın onaylı yağı diye yazıyor. Mazot filtremiz Ford orijinal. Yağ filtremiz Ford orijinal. Polen filtresi servis bunu takıyor dediler. Karbonlu filtre. Bunu almış. Devamlı da bunu alıyor. Karbonlu filtre. Ford Otosan'ın kendi hava filtresi. Direkt Ford'un orijinal malı. Arkadaşlar, Motocraft diye bir marka var. Motocraft. Yani Ford'un orijinal ürünü. Şöyle göstereyim. Motocraft. Ford'un balataları arkadaşlar. Şöyle şuradan açalım bir. İçinde balata olarak ne göreceğiz? Şimdi bazen yan sanayi balatalarda ötme oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Tekrar usta söküyor, takıyor. Ondan sonra söyleyeyim, kenarlarını taşıyor falan. Orijinal balatanın içinde balata oynamasın, zıplamasın, yerinde ses yapmasın diye sacları, orijinal cıvataları, orijinal fişleri. Yan sanayi balatadaki fişler genellikle randıman vermiyor. Balatayı bitmeden de bitti diye yakıyor. Motocraft. Ford'un kendi ürünü. Bu Ford Custom'ın ön balatası arkadaşlar. Arka balatayı da görelim. Tabi kamerayı tutarken kutunun kapağını açmaya çalışıyoruz ama adam öyle bir bant koymuş ki şuraya. Çok güçlü bir bant koymuş. Evet, arka balataları. Orijinal balata sacları. Eski saclar ısıyı görünce arkadaşlar özelliğini, eleksiyetini kaybediyor. Balatayı bazen yerinde tutamıyor. Oynuyor, langur langur ses yapabiliyor. Balatalarda light sürülmüş cıvataların dışına.
İki balatanın da iki fişi de orijinal bir şekilde var. Yan sanayi balataların arkadaşlar şu kablolardaki sertliği veremiyorlar. Yüksek ısıda şu kenarlar eriyebiliyor. Evet. Ford'un orijinal ürünleri Motorcraft'tır arkadaşlar. Unutmayın bunu. Motorcraft. Evet. Şu şekilde balatalar. Bütün ürünler geldi ve bu aracın bakımını ve balatalarını değiştireceğiz. Faik abi hoş geldin. Evet, Ford Custom'ların işte e, aracı çekmek için çeki demiri burada arkadaşlar. Sağ tarafta cam silecek suyu, direksiyon yağı. Direksiyon yağına kesinlikle orijinal yağını kullanın. E, dandik marka direksiyon yağı koyarsanız pompayı çabucak bozuyor. Fren hidroliği. Şu şekilde göstereyim. dört dört fren hidroliği. Sıcakken açmayın diyor. Görüyorsunuz. Eliniz yanabilir diyor. Akü takviyesini arkadaşlar buradan yapıyorsunuz. Artı burası arkadaşlar. Eksi de hemen şuradaki şu demir. Parmağımla gösteriyorum. Şu demir. Artı eksi. Ford Custom. Her zaman araçlara kullanılan parçanın orijinal ya da muadil olarak iyi olmasından yanayım arkadaşlar. Ülkemin güzel insanları. Araçlarınız sağlam, yolda düzgün gitmesi dileklerimle.